Buyurun. Çiçek Tuna, Hacer Tuna evdeler mi? Hayırdır amirim. Karakola gelecekler. İfadelerini alacağız. Mesele nedir amirim? Bir şey mi yapmışlar? Karakolda öğrenirsiniz. Çağır ikisini Tamam amirim. Bir dakika hazırlayacağım. Baba. Niye gelmiş polis? Ne oluyor Yaşar? Kim bilir ne haltlar karıştırdıysanız. Sabah köründe kapımıza polis dayanıyor. Aa, biz mi? Bizim için mi gelmişler? Yok canım, bir, bir yanlışlık vardır. Hayır olsun o. Anlayacağız doğrusunu yanlışını. Anne. Yok kızım korkma. Aa, e, sonuçta biz yanlış bir şey yapmadık ki. Gidelim bakalım neymiş işin asları öğrenelim. Sen hemen git üstüne bir şey yap. Hadi hadi oyalanmayın hadi. Adamsın keyfinizi mi bekleyecek? Ağaç oldu kapıda hadi. Ay bir şey mi oldu? Ne oldu? Ha Osman'a bir şey mi oldu? Ne oldu? Hastanede mi? Tansiyonu açıkla? çıktı? Allah'ım sen kocam bana bağışla. Ne oldu? Allah'a yani biraz hafıra Çok geçmiş olsun Sus! Benim karşımda yalandan gözyaşı dökmeyin. Hepiniz sahtekarsınız. Seren ne yapıyorsun? Gidelim hadi. Bırak beni. Hepsini yüzüne tüküreceğim. Hepiniz iğrençsiniz. Mağdur gibi görünürsünüz, acındırırsınız kendinizi. Yoksulluğunuzu bahane edip haddiniz olmayan her şeyi elinizi uzatırsınız. Sizler hizmetçi falan değilsiniz. Sizler leş kargasısınız. Hüseren ne yapıyorsun sen? Bu insanların bir suçu yok. Çocuğu onlar kaçırmadı. Dur dedim dur dur. Sen, sen. Sen yakındın onunla. Söyle bakayım nerede o çocuk hırsızı arkadaşım? Nerede? Nişan Hanım biz sakin olur musunuz? Benim kızımın hiçbir şey bildiği yok. Çiçek Tuna ifadeni alacağız. Tamam, tamam anneciğim. Tamam anneciğim.